Depremden 10 gün önce İstanbul'da bir yerde cüzdan buldum. Cüzdanın sahibine teslim ettiğimizde meğer cüzdanın sahibi ünlü bir oyuncuymuş. O da bana dedi ki bir gün başın dara düşerse beni ara dedi. Bundan sonra sen benim kardeşimsin dedi. Ben de Adıyaman'a gittim. Gittiğim gün depreme yakalandım. Akrabalarımız enkazın altında kaldı. Çoluk çocuk işte geri kalan yaşlılar da dışarıda kaldı. Daha sonra ben yardım çalışmalarına katıldım ama ailem ve sevdiklerim ortada kalmışlardı. Ben de aklıma o cüzdanı bulduğum kişi geldi. Onu aradım. Abi dedim, böyle dedim, bizim bir ihtiyacımız var. Ailemizi yerleştirebilir miyiz? Sen merak etme dedi. Ben sana döneceğim dedi. Ben de o esnada Adıyaman'da yardım çalışmalarına devam ediyorum. Yani insanlara yardım etmeye çalışıyorum. Hiç unutmam, bir dernek benden bir tane çadır istedi. Adıyaman'a yardım edebilmek için 5-10 tır yardım getireceğiz dedi. Ben dedim abi bizim çadırımız yok. Biz sokakta kaldık dedim. Ama olsun dedim, sana o çadırı bulacağım dedim. Hamdolsun gittim, aradım, o çadırı buldum ve o derneğe verdim. O dernek Adıyaman'a 5-10 tır yardım getirdi. Ardından İstanbul'da o cüzdanı bulduğun adam var ya, beni aradı. Dedi ki eviniz hazır, ailen gelsin. Kardeşim beni bir aradı. Meğer adam bize İstanbul'un en güzel caddelerinden olan Bağdat Caddesi'nde 3 katlı bir köşk, villa ayarlamış. Bütün sevdiklerim, çoluk, çocuk, yaşlılar oraya yerleştirmiş ve aileme de gitmiş, demiş ki o gece mesele cüzdan değil, benim size yardım etmem gerekiyor demiş. İşte bunlar yaşandı.